A new report has predicted that three hundred million people will die prematurely demiş. Yani işte e, iki bin elli yılına kadar üç yüz milyon kişinin erken öleceğini söylüyor, tahmin ediyormuş bir rapor. E, prematurely erken demek, sınavda da çıkar arkadaşlar. Erken doğumla falan o da çok kullanılıyor. E, işte neyden dolayı? Antimikrobiyal neyden? Dirençten dolayı olacakmış bu ölümler. Boşluktan sonra da drastic measures demiş. Buradaki measure ölçmek değil, önlem anlamında. Drastic de güçlü, etkili, şiddetli demek. Yani etkili önlemler alınmasından bahsediyor bu problemle kısa süre içerisinde. Deal with'in de with'in de soracaklar aynı zamanda arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımızda as though ne demekti? As if demekti. Mış gibi demekti. Şimdi burada hani mış gibi tarzı bir şey söylemek istemiyorum zaten. Çünkü demek istemiyorum. Durumunda demek istemiyorum. Provided şartıyla demek. Yani önlem alırsak her şey kötüleşecek gibi olur. Bu da gitti. Unless dıkçaydı değil mi? Biz önlem almaz hani önemli, önemli önlemler almadıkça, etkili önlemler, ne olacak arkadaşlar? üç yüz milyon kişi ölecek.